Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir P U B G Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Emir.
Heh.
İnsan bir ses verir. Sıkma.
Yetişemedin gibi sanki.
Dur, arkam sıkıyor. Bakayım bir. Selam vereceğim hadi oğlum, bir çıkar kafanı, biz öpücük konduracağım vallahi bak.
Arkan seni vur. Burada mumyalı adam var. Çark Kulesi'ne git istiyorsan.
Arabaya doğru yol aldım ben zaten.
He. Mumya gel buraya mumya.
Arkadaşlar, arkadaşlar Emir'i sanırım orada oyun oynayacaklar Emir'le.
Hayır, mumya ile çatışıyorum.
Çatışma adamla, niye çatışıyorsun? Kaç sana?
Hayır, ben mumyayı alacağım.
Bir şey derdim de videodayız.
Videoda mıyız?
Aha.
Kapat onu.
Hayır.
Mecbur kapatacaksın.
Ama insanlar sonra bana kızıyor.
Oha, aldım lan.
İşte benim oğlum. Şey.
Gel gel buraya, sen ben fantezi çekeceğim.
Hayır, hayır. O adam bizi öldürecek şimdi. Mumyasını bana versene.
Hayır. Mumyası yok gibi.
Nasıl yok?
Ben mumyayı şey olarak görmüşüm. Prejavut.
Nasıl yok?
Yanlış gördüğüm için kızmayacaksın değil mi?
Bir bak.
Allah kahretsin.
Yardım et.
Orada kaldın gibi.
Kaldım zaten.
Halledeyim.
Ha ananı avradını. <laughs>
Bak çıkarttım seni, gördün mü?
Gördüm. Gördüm.
Arda ben trene bindim ha.
Nasıl bindin? İn, in, in.
Geç oldu gibi.
İn, in sen oraya da buradan koşarak gelirsin sen. Kafam.
İnşallah ölürsün.
Kafamı kır.
Tren gidiyor. Bin artık.
Ananı satayım. Erken söyledin sanki.
Sen adamın kıyafetini niye aldın?
Sus sus.
<laughs> Mumyaymış gibi. <laughs> Bir baktım adamın donunu giymiş.
Girme.
<laughs> Fakir oğlum. Burada dur.
Fakir değilim ben.
Bombaya kafa at. Bombaya kafa atma oynayacağız.
Arkadaşlar yakında daha kaliteli videolar çekebilirim. At bakayım. Ananı avradını.
<laughs> Ay yanlış çektim, yanlış çektim.
At bakayım.
Anne.
Kafam.
Hadi bir daha.
<laughs> Kaçtık.
Ben de ben de. Allah belanı versin.
Arda yardım et.
<laughs> Emir.
Allah belanı versin.
<laughs> Üç molotofun arasından sıyrıldı.
<laughs>
The train is now approaching.
Tren geldi gibi.
Bakayım nerede?
Allah.
Aba!
Beni al beni. Beni al. Allah belanı ver.
Annen annen. Anan anan. Anan.
Ha?
Emir.
Ben düş. Ben düş.
Emir.
Beni tut eşek.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Sakın.
Tren gidecek gibi biraz tutarsan iyi olur gibi.
Sakın. Sakın. Vurma. Vurma.
Sen bana vurdun değil mi? Gel hele gel.
Oğlum sen benim arkadaşıma vuramazsın.
Bak. Bana niye vuruyorsun?
Pardon. Bizi kimse durdur ananı sikeyim.
Ne oldu lan? Uçtu gibi. Düştüm. Uçurma uçurma lütfen lütfen. Anne anne.
<laughs> Kaldım. Arkadaşlar bir küfür ettiğim için özür dilerim. Yanlışlıkla ağzımdan kaçtı. Ben buradan bunu uçarım. Abo.
Tutamadın gibi.
Abo. Emir, Emir raylardan hasar alabilirsin diyor.
Kaldın gibi sanki.
Abo.
İyi ki durdu ha. Durmasaydı ölecektin gibi.
Bence de.
Aa düş. Düştü.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Biliyorsun gibi. Gel seni mutlu edeceğim gel.
Mutluluk neydi evlat?
Gel öğreteyim.
Hadi mutluluk ne? Hadi. Hadi göster bana mutluluğu.
Bak. Geliyor. Mutlu oldu gibi.
Ben cam bas.
İç bakayım sodanı.
İçeyim.
Ben de içiyorum.
Emir bu limonlu mu?
He. Ana.
Gökçe dikkat et sadece.
İşte başara.
Hayır.
Bak. Geber.
Aa. Uçurma artık.
Ananı sikeyim.
Don't give up.
Senin gibi trenin anasını, avradını, soyunu, sopunu.
Your teammates can still recall you.
Bitirdi gibi.
Tren! Tren Allah belanı versin. Beni niye bitiriyorsunuz? Yeter ya, yeter, yeter. Yok tren artık fantazi uygulayacağım.
Anasını avradını küfür etme.
Emir, Emir.
Vallahi etme. Ha? Yok. Bilmiyorum. Öyle olmuyor.
Emir raporunu gösterip çıkabiliyorsun. Emir benim şarjım on beş.
Nasıl oldu? Ya bot bir dur, bir dur. Bir dur, bir dur. Bir dur!
Sinirlendi sanırım.
Ne yapıyorsun lan sen?
O tren var ya o tren. Heh.
Ay geldi Arda.
Ne?
İki kişi geldi bana.
Erken oldu biraz. Emir. Emir bana bir tek sinirlendin gibi.
İki kişi geldi dedim. Şarkı Kulesi'ne gideceğim biri.
Toplanıyorum şu an bir dakika.
Çü.
Süt.
Çü. Çü.
Emir tren gelirse söyle iki dakika.
Çü.
Ben şeye gidip hemen şey alıp geliyorum.
Sü.
Şarj aletimi alıp geliyorum.
Ama ben robot değilim tabii ki.
Sü. Sü.
Bir tane var.
Sü. Sü.
Bu da çok
Sü. Sü.
yok.
Sü. Süt.
İnsan şimdi zaten top oynanmaz. Saat kaç oldu insan? Anne paslaşacağız, paslaşacağız.
Siz gecenin saat kaçında gülerken iyi ama. E, gülmenin saati mi olur? Gülmek Şuraya geç. Şu masaya tam oynamanın da saati mi olur? İyi.
Bu niye hareket ediyor?
Öyle yapma işte.
Allahu Ekber.
Beni görmedi gibi.
Bir dakika kanka. Basalım hemen. Abo gidiyor. Emir biraz otuz altı saniyecik bekleyeceksin.
Hayır,
Ne demek lan otuz altı saniyecik bekleyeyim.
Oğlum yetişebileceğini mi zannediyorsun? Giderim ben de. <laughs> Tren vur bana. Annen tren.
Vurdu gibi.
Lülülülülü.
Merhaba. Hadi.
Of M dört.
Gel baba gel.
Ronaldo. Ronaldo. Emir gel. Emir gel, bombaya kafa atacaksın gel.
<laughs>
Dalga geçme benimle.
Ananı satayım.
Arda!
<laughs> Emir. Senin gibi trenin anasını avradını.
Sen trene binme bir daha.
Ananı satayım. Öldüm.
Ben çağırırsa diye bir ses geldi.
<laughs> Abav. Allah belanızı versin.
Vay vay vay. Vay vay çiki vay vay.
Ben bu treni bulan o mimar var ya, o mimar.
<laughs> Hadi bol gidelim.
Yani ondan geri kalanını siz anladınız.
Annem var ya anne.
Hani?
Sen ne habersiz baba açtın bir de.
Orr.
Bak anne.
Abav.
<laughs> Korktu gibi. Şaka yaptım ama.
Emir ben bir şey diyeceğim. Ha büyük baba.
De bak.
Ha.
Aa, çalışıyor mu?
Tamam tamam tamam. Tamam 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 anladım ben.
Ha?
Videodaydım ben baba.
Yapacağım.
Yapma Emir.
Yapacağım.
Bak Emir yapma, canımı sıkma benim.
Silinmiyor.
Neyi
Ben bunları silerim büyük baba bir dakika. Tamam bana bırak ben silerim onları.
Şeyler.
Ara o zaman. Kediyi de çıkaraydım mükemmel olurdu. Emir sen gelmemiş adamlara niye sıkıyorsun? Oğlum burası bizim mahalle lan. Ha kardeş. Lele lele adamın yala.
Dur dur dur. Yapmadım kolay.
Emir. Emir adam bana taşladı.
Bu da bana geldi. Öldün mü?
Bir dakika dur. Bir şey göstereyim.
Umut öldü seni.
Yere mi taradın sen? Ben şimdi seni taramaya geleceğim. Hadi aslanım onu da vurur. İşte benim oğlum.
Deniz, deniz.
Geliyorlar.
Tamam şu gemileri boyamak.
Bırak arkadaşımı.
Sıkma sıkma. Sıkma sıkma.
Biraz vurdum.
İyi ki vurmuşsun.
Annen annen. Anan anan. Anan.
Niye? Biz boyamak.
Emir oradan terbiyesiz terbiyesiz küfürler ediyor. Artık sesi çıkmıyor Emir.
Evet anne.
Ne dedi Emir?
Ana ana konuşuyor. Sen de ne biçim konuşuyorsun artık demiyor, gülüyor.
Evet anne.
Abla ama ben gerisini getirmiyorum ki.
Hayır.
Gel gel.
Aa, gerçekten de. Yeşil.
Madem ikiniz de çıkacağınız niye oynuyorsunuz?
Yok yani.
At at baba at. Bunların ikisi de çıktı.
Bu şey.
Lan.
Bir kırayım. Bir kırayım.
Emir.
Hı.
Ne yapar? Bir dakika. Arkadaşlar bir de klanımıza katılmak isterseniz klanımızı büyüt.
Abi abi.
Hı? Ne bunun defterini yapıyorlar.
Emir.
Sonra soğudular.
Hayır, bu defterini yapıyorlar.
Arkadaşlar klanımıza katılmak isterseniz klanımızın büyütmeye çalışıyoruz. Klanımıza katılabilirsiniz. I D'mi bırakırım, oradan katılırsınız.
Üç kişi var zaten.
Hayır, beş kişi söz. Hepsi senin yüzünden. Ben orada açıklama yapıyordum. Sen niye başladın?
Değil mi?
Ben hazırımı çekmiştim.
Nasıl?
<laughs> Başladı ama.
Bir şöyle
İşgalci var gibi adamlarda.
Allahu Ekber. Annen annen. Kaç. Öldük.
Ölmeyiz la ölmeyiz.
bir yapıp bir yazıp bizim bir şeyler yapmamız lazım. Dur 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 dur.
Canı yok ki.
Kanka bu ne ne neyle sıkıyor bu? Annen annen. İşte benim o. Aba! Aba! Kalktığıma gidiyor. Aba!
Aa.
Öldüm gibi.
Bitir.
Sakin ol.
He.
İnşallah biraz renkler bulup başka sayfayı boyayalım. Burayı boyayalım.
Gel gel. Sen bir fantazi.
Hayır. Bence
Abo.
burayı boyayalım biraz. Ben senin
Emir bayılmış.
Buraları
Bırakın beni. Yumrukluyor la.
boya.
Sıçtım onu şimdi.
Arda işgalci şey yaparsan yumruklasana.
Annen annen. Bana bana yumruk atmaya çalışma oğlum. Senin paramparça ederim ben.
Ya oğlum yumruk atan atsana.
Sıçtım. Annen annen.
Lan.
Beni nereye getiriyorsun?
<laughs> Ben seni anlamıştım ki.
Beni aldı getiriyor. Hadi canı yok aslanım yapar.
Arda.
Emir. Aşağı geldi.
Arda geldi.
Yaparsın hadi oğlum. İşte benim oldu.
İşte benim.
Teker teker gelin bak. Bak tek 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 tek.
Hayır yapma. Eyvah. Atladı gibi.
Sıçtım ben. Annen annen. Beni yumruklamaya çalışma. Alırım annen. Hadi aslanım. Yaparsın oğlum. Ters git ters. Arkadaşı sıkacak gibi. Öldün gibi. <laughs> Abo! Canı yok gibi.
Git lan.
<laughs> Öldü.
Ama A M V vurdum değil mi?
Evet, o da büyük bir başarı yani. Ölme.
Ben öldüm ben. Arda bana geliyor.
Kim sana geliyor?
Beni bu bak.
Annen annen. Ben seni şimdi yere almaz mıyım? Gel gel. Hadi aslanım benim. <laughs>
Bir yerler yapacağım.
Neden çekilmedin?
Emir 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 Emir.
Canım yok.
Hı.
Yapma bak. Vardı ben bunlara ayar oldum. Ha ciddi oyna lan.
Ben de ayar oldum bu arada. Bekle. Bomba hasarı. Aa vurursun Emir.
Nasıl ölmedi ki?
Ta adamın bir bombalık canı vardı ama.
Arda çantaya at. Çantaya at. Çantaya at.
Bir dakika. Ben fantezi silahımı çekmem lazım. Annen annen. Hadi yaparsın koçum. Yapamadın gibi.
Oğlum. Arda ölme bak hep tek bırakın.
Tamam.
Kalkmıyor. Gel.
Anne.
İyi ki ölme dedik ha.
Özür dilerim. Bitir onu, bitir bitir.
Can yok ki. Can yok ki. Oğlum bak yumruk yumruk atma harbi diyorum bak yeter.
Aha gel sana fantezi var orada.
Yeter ha.
Hadi yaparsın. Ölmüyor ki yavşak.
Can yok ki. Önden git bir şey yapacağım, plan yapacağım. Git oradan.
Yapacağım planın amına koyayım.
İzle.
Yer tara yer tara yer tara.
Sıkma sıkma canım benim.
Canı yok.
Kaybediyoruz gibi sanki.
Vuranıma yok.
İyi ki yoktu la Arda.
Vallahi yoktu.
Sen de alamayacaksın ki onu, izle.
Arkadaki sıktı bana ya.
Bunlar temiz değil ha, ben sana diyeyim, V P N falan vardır.
Annen oğlum ya. Nasıl vuruyorsun sen beni öyle?
Ne tek kaldım ya.
Bunlar da V P N olabilir ha. Aha.
Bir saniye. Ölmez ölmez.
Hadi ya. Tam yumrukluyordum. İşte benim oğlum. Yeri tara.
Mermi yok.
Neyse ben ona yeterince yumruk attım.
Bir. Aynı yerde hiç olmaz bu.
Ellerime bağlasana arkadaşlar, nasıl bir polisi?
E?
Canım yok. Oynayacaklar.
Hayır. Aa, ne oldu?
Canı yok. Bitir bitir bitir. Yere geldi.
Ya yok.
Alırsın.
Ya yere yatıyor o. Pardon. Yere yatmıyor.
Oğlum yeri taraf duruyor.
Duvar yapıyor oğlum bunlar ya. Ben de uzi alayım oğlum. Bekle ben de uzi alayım.
No, I'll keep my mouth shut.
M yediyi aldım.
Adam geldi.
Gel.
Ay M K üç. Anne!
Nasıl ya? Nasıl?
Abi bunlar temiz değil ya.
Ya nasıl?
Kanka vallahi ikimizin silahı da aynı.
Nasıl ya, bunlar hile?
Anne.
Ya vallahi hile.
Ha, videodakiler de diyecek ki yani botsunuz diyecek de oğlum bunlar gerçekten normal değiller.
Canımı aldı adam tek sıkışta ya. Lan nasıl lan tek atabiliyor? Beni yumruklayacak.
Atlayarak yumruklamanı önledim.
He, dur dur tamam.
Yok ölmüyor ölmüyor.
Tamam bunlar kanka eklenti takıyorlar. Eklenti.
Lan ne eklentisi ya?
Eklenti takıyorlar oğlum, gördüm adamda elli mermilik şey var. Öldü ki. Ya hayır ya, canı yok.
Canı yok.
Ölecek mi?
Nasıl ya?
Annen annen.
Nasıl ya?
What is this ama?
Şunları lobiye çağırsana bir. Bir daha V S atak bunlarla.
Bunlar hile bu arada.
Zaten
Erencil aç da Erencil oynayak la videoyu.
ben ne videosu oğlum ya hadi.
Videonun içine sıçtın şu an. Hazır ver. Şey modu değiştir.
Ha yok yok.
Lan nasıl alacağım adamları?
Ne yapacağız?
Nasıl alacağım adamları diyorum.
Niye ki?
O da şeyini açıyoruz da neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.